heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar rükû olmasa dünyada eğilmez başlar vurulup ter temiz uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, Gökten ecda dinerek öpse o pa alnı değer, Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedri'nin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida ile kanayan lahtine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecr ile avizen ile etsem. Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın Sen ki asara gömülsen taşacaksın Heyhat sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış, duruyor peygamber.